Merhaba, kısa bir video olmasını istiyorum. Bundan dolayı daha önce konuştuğumuz ABD şöyle yaparsa, Avrupa böyle yaparsayı çok kısa keserek hemen analizlere geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü aklımda olan şey, FED bir karar aldığında, hani bir lafımız var ya, teknik temeli içerisine alır. Temel analiz bu haberler tarafı, atıyorum ECB'nin kararı ya da FED'in kararları ya da daha farklı OPEC haberleri, bunların hepsini içerisine alıyorsa eğer, bazı kırılım noktaları vardır ki bu kırılım noktasının üzerinde FED bir karar vermiştir, altında başka bir karar vermiştir. Bunlara bakacağız. Öncesinde Avrupa'nın FED gibi rezerv paraya sahip olmadığını düşünecek olursak Euro'nun, onların hala bir miktar daha faiz arttırmaya güçleri var. Fakat emarelere baktığımızda Amerika tarafında tahvillerin hala yukarı doğru gitme isteği doların güçsüzleştiğinin, dolar endeksinin de buna eşlik ettiğinin bir göstergesi olacak. Japonya Merkez Bankası yen üzerinde yaptığı güçlendirme politikalarıyla ilgili sattığı dolar miktarı DXY'ye dolaylı bir yandan etki ediyor demiştik. Avrupa'nın faizi arttırma çabası aynı şekilde DXY üzerinde bazı kırılımlara yol açıyor ya da düşüşlere, yükselişlere yol açıyor. Bunları hemen grafik üzerinden izleyelim. Karşınızda SP500 var. Ondan önce şu bahsettiğim Amerikan 10 yıllıklarda bu yükseliş güzel mi, kötü mü? Artık biliyorsunuz diye düşünüyorum ama tekrar edeyim. Arkadaşlar 10 yıllıkların, 30 yıllıkların yükselmesi çok hoş şeyler değildir Amerika tarafında. Çünkü bu mahalle yanarken saçını tarıyor anlamında da düşünebilirsiniz. Sonuçta müşteri arıyor arkadaşlar. Değersizleşmese verilen faiz miktarı artmaz. Öyle söyleyeyim. Bizden bilirsiniz. Türkiye'ye birisi borç vermek istiyorsa o CDS'i göz önüne alır. Artı üzerine biraz da riskini kendisi koyar. Ama farklı bir ekonomik durumumuz olsaydı şu anda belki faizsiz bir şekilde para da bulabiliyor olurduk. O zaman buradaki faiz, paranı bana ver, bak ben sana bu kadar faiz vereyim denilen noktada faizler arttıkça benim daha çok paraya ihtiyacım var anlamına gelen bir göstergedir Amerika Birleşik Devletleri için. Burada herhangi bir kırılma görmüyoruz. Size bazı tehlikelerden bahsedeyim. Burada bir kırılma yoksa, aşağıya doğru bir dönüş yoksa Amerika'nın hala ekonomisi balinalar için ya da diğer devletler için kötüye gidiyor anlamı taşır. Bu grafiğin yukarı gitmesi Amerikan 10 yıllıklar. 5 ile karşılaştırabilirsiniz, 2 ile karşılaştırabilirsiniz 2 yıllıklarla. Ki bu kısa vadeli rakamların buradan daha yukarıda, 10 yıllık faizin daha yukarısında faiz veriyor olması da çok daha büyük bir sıkıntı temsil eder. Bu yüzden karşılaştırabilirsiniz. DXY'de bugün kısa bir güçlenme gördük. Çok kale alınacak şimdilik öyle bir güçlenme değil. Çünkü yukarıda da küçük bir trend oluşmuş. Bunu henüz bir kırdığını göreceğimiz bir yer yok. Çünkü bütün piyasalar aslında bir bakıma çarşamba günü yapılacak faiz kararını, açıklanacak kararı bekliyor. Peki biz bunu öncesinde nasıl görebiliriz? Öyle noktalardaki grafikler sanki önceden zaten görülmesini beklemeyen bir taraf var. Öyle yerdeki dediğim nokta şurası. Hani tam bir trend dokunuşu olur.
Burada da tam karar veremezsiniz elbette. Yani kırılmış olur, retest etmiş olur. Az çok dersiniz ki o zaman Fed çok büyük ihtimalle yumuşama kararı verecek. Evet, faiz artırma devam edecek ama hızıyla ilgili bir tweet atmıştım. Hatırlarsınız Twitter'dan beni takip edenler. Bu kadar hızlı yükseltmek değil de belki biraz daha yavaş yükseltmek isteyeceklerdir diye. Buradaki megafon yapısı piyasalar için çok sağlıklı olmasa da traderlar için sağlıklı bir yapı. Trade etmeyi bilenler için. Bu megafonvari yapıların genellikle eğer alçalıyorsa yukarı doğru kırmasını bekleriz. Elbette çarşamba günü göreceğimiz karar bunu destekleyecek olacak. Bu kararla ilgili hangi noktayı baz almalıyız? Tam üzerinde bulunduğumuz, daha önce çekmiş olduğum 3500 puanın altı üstü Fed'in bize aslında ne söyleyeceğinin de cevabı olacak. Öncesinden görebiliyorsunuz. Yani eğer buradan daha aşağı gitmişse hiç bakmanıza gerek yok. Fed hala şahin olmaya devam ediyordur. Haberlere bakmanıza bile gerek yok. Şimdiden söyleyebilirim. Eğer yukarıda 4200 puanın üzerinde bir SP500 endeksi görüyorsanız o zaman Fed mutlaka şahin konuşmuş olabilir ama güvercin mesajlar vermiştir geleceğe yönelik, bunu görürsünüz. Bu kesin bir bilgi diyebilirim. Bu kesin. Peki SP500 bizim için ne kadar değerli? Bakın arkadaşlar, SP500'ün günlük grafiği ve günlüğü de hiç değiştirmeyeceğim. Video kısa olsun diye. Hemen akabinden diğerlerine hiç bakmadan Bitcoin'e bakacağız. SP500'deki hareketlerin aslında burada neredeyse birebir, bakın şöyle de bir trend çekmiştik değil mi diğer tarafta? Bu şekli aklımızda tutalım. SP500'e geçelim. Buyurun. Neredeyse aynı yapı. Artık hani sonlarına gelmiş gibi görülüyor çünkü dünyanın beklediği böyle güçlü bir dolar karşısında neyle ticaret yapacağız? Bu kadar da fazla pahalı bir rezerv para birimi bizim de ticaretimizi ve önümüzdeki yılları planlamayla ilgili görüşlerimizi suya düşürüyor, hayal kırıklığına uğratıyor denebilecek noktaya çok az kaldık. Yani davulun hem altına hem üstüne vuracakları zaman artık geçti ve bir tarafı seçmek zorunda olduklarını düşünüyorum. O yüzden 2 gün sonraki karar gerçekten çok değerli olacak. Şu an Bitcoin için özellikle şuraya gider dediğim bir nokta varsa da Twitter'dadır. Ama çarşambadan önce ve o mesajlardan önce 21.30'daki özellikle konuşma bölümündeki o mesajlardan önce Bitcoin şu olur demek çok zor. Yine de başka bir veri sağlayıcıdan Bitcoin'i açarak şunu konuşabiliriz. Eğer aynen SP500'deki gibi kısaca trendi kırmış görünüyoruz. SP500'den biraz farklı olarak. Tabii buna traderlar bir de şöyle bakıyorlar. İlk trende bakmayın. Burada da bir kırılım var. Scalper'lar destek direnç hareketlerine belki biraz daha fazla değer veriyorlar ama baktığınızda Bitcoin tüm piyasalardan biraz da farklı olarak yatay gitse dahi aşağı doğru alçalan trendlerin her ikisini de kırmış durumda. Normalde bir trend kırıldığında hızlı bir yükseliş beklenir.
Ancak artık içeride kalan sadece demirbaşlardan dolayı mı bilmiyorum. Çünkü spot cüzdanında Bitcoin tutan kişiler artıyor ve 2018'den beri bugüne kadar had safhada artık Bitcoin hold edenler, tutanlar. Bu bize bu güruhun, bu camianın bu işlerden vazgeçmediğini, hani kıyamet de kopsa, ki gördük yani bu sene kıyametin koptuğunu. Kıyamet de kopsa biz bekliyoruz aga, biz buradayız, yönümüz, safımız belli olsun diyen güruh artık içeride. Yani buradan sonrası bir 3-5 bin dolarlık hareket aşağıya doğru gelmesi lazım. Çünkü logaritmik baktığınızda değişiyor grafikte dipteki hedefler. Ne bir bayrak filama hedefi alabiliyorsunuz doğru düzgün, ne Fibonacci doğru düzgün çalışabiliyorsunuz ama logaritmik ölçekte baktığımızda bir 13.900 seviyeleri gibi seviyeler en kötü senaryoda gelecek bir hedef olarak görünüyor. Fakat şu açıdan baktığınızda şu anki karşınızdaki grafik bunun gelmeyeceğini söylüyor. Çünkü iki kırık trend ve artı dipte sizlerle bir önceki seferlerde konuştuğumuz şu 18.000 bandı var. Bu bandın daha altına bir ben malımı satıyorum diyen çıkmıyor. Bundan aşağı vermiyorum kardeşim diyenlerle dolu. Biz yine kötü senaryoyu söyleyelim. En kötü buraya bir fake hareketi gelebilir arkadaşlar. Yani burası iğne olarak kalır. Çünkü burada birçok kişinin stop noktası var. Stop olduğunuzda sistem bunu otomatik olarak buy ile kapatacaktır. Belki short işlemleri buy ile kapatacaktır. Ya da buralara geçen gün bir Twitter Space odasında anlatmıştım, bir resim atarak. Resimde 13.000 dolara 15.000 dolara emir konulmuş bolca al emri gördük. Ama bunlar tabii stop seviyesi de olabilir. Eninde sonunda onlar çalıştığında burası bir iğne olarak kalır gibi görünüyor. Görünen bu. Fed'in açıklamalarıyla birlikte peki SP500'de gördüğümüzü biz burada hangi seviyede görmeliyiz? Şurası arkadaşlar. Eğer Bitcoin 25.000'in üzerine çıkmışsa Fed gelecekle ilgili güvercin mesajlar vermiştir. Eğer 18.000'in altına bir sarkma ve orada biraz daha fazla zaman geçirdiğini görüyorsanız o zaman aşağıda 13.000'leri de hedefleyebileceğiniz ve Fed'in şahin durmaya devam ettiğini ima eden açıklamalarda bulunduğunu kabul edebilirsiniz. 25.000'den sonrası ne olur? Buralara bir yere koyarım. Daha detaylı analiz edip bir patern eşliğinde Bitcoin'in 37 ve yukarıda 42 yanılmıyorsam seviyelere geleceğini konuşmuştuk bir önceki videoda arkadaşlar. Hemen altına bakalım. Altında hangi seviyeler olur? Yani bu videonun amacı ya ben Fed'i izlemeyeyim ama yine de haberdar olayım anlamında değil de Fed güvercin olursa ne olur? Şahin olursa karşınızda hangi fiyatlamalarla karşılaşabilirsiniz? Bunları analiz etmek. Şimdi biliyorsunuz zaten altında şu dip tarafta 1620'li rakamların artık son nokta olduğunu, eğer bunun da aşağısında fiyatlamalar görürsek 1574, 1554 ve çok kötü bir senaryoda, aynı Bitcoin gibi bir senaryoda 1456 görebileceğimizi konuştuk. 1680 zaten bir destek kapısıydı. Bakın önceden kalan bir çalışma bu. Twitter'a paylaşmış olmalıyım bunu. Daha önce zaten işaretlemişiz. Şu noktaları işaretlemişiz. Bu nokta kırılırsa aşağıdaki diğer noktayı da işaretlemişiz.
Hani bir dipte gördüğünüz 1620 rakamı kırıldığında da aynen böyle nereye gideceğimizi biliyoruz. Üzerinde de nereye gideceğimizi biliyoruz. Teknik analiz tektir dediğimiz nokta. Dostlar, Bitcoin'de de aslında aynı görüntü vardı ama ben çok böyle gelecek için konuşmaktan ziyade çok daha kısa bazı size tahminlerde bulunmak istiyorum. Eğer 1675'in üzerinde fiyatlamalar görüyorsanız ons altında yine Fed'in güvercin nitelikli gelecek mesajlar verdiğini düşünebilirsiniz. 1619'un 1620'nin altında ise hala şahin olmaya devam ediyordur. O zaman son nokta aynen Bitcoin'de 18.000 doların altındaki o gördüğümüz al emirleri gibi muhtemelen görebilseydik bunun derinliğini, altında da buranın altında 1620'nin aşağısında belki iğne olarak kalabilecek ve bazılarının, bazı fon yöneticilerinin almak için beklediği pozisyonlanmalar olduğunu gözlemleyebilir. Arkadaşlar, birbirlerine haber veriyorlar mı? Fed'in normalde kesinlikle böyle bir politikası olmaması lazım ama daha geçtiğimiz yıl kararlardan biraz önce kendilerinin işlem yaptığı, bazılarının, bazı Fed üyelerinin işlem yaptığı ortaya çıktı ve sadece dediler ki bilmiyorduk yani bunu yapmamamız gerektiğini bilmiyorduk. O yüzden hani fon yöneticileriyle ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim size. Geçen Cüneyt Özdemir de bir siyasi konuk olmuş, izliyorum. Bir cümlesi bana birçok şey anlattı. Dedi ki bir fon yöneticisi geldi dedi. Hani kesin sessizlerin geleceği, biz şimdiden yatırım yapalım Türkiye'ye demişler. Neden? Dipte alacaklar fiyatı, tamam mı? Bir fon yöneticisi gelip iç meselelerle ilgili böyle bir bilgi almaya çalışıyorsa Amerika'daki lobiyi düşünün artık hani. O yüzden biz ne yapmalıyız? Bu destek direnç seviyelerinin kırılıp kırılmadığına çok dikkat etmeliyiz. Kırıldıktan sonra stop mu olacağım? Arkadaşlar SP500'de de gördük. Öyle bir orta noktadaki bakın fiyat. Bitcoin'de de öyleydi. Yani 18.000'in altı da 2-3 bin dolar var şu anda oraya kadar. Hani buradan pozisyonlanmak mı? Hayır. Fed günü bile işlem yapmamak belki. Hemen açıklamaların akabinde belki traderlar işleme girebilirler ama yatırımcı insanlar 1-2 gün geçip sular tekrar o bulanıklık dinginleştiğinde önünü görüp işleme girse çok daha harika olur. Bu iki gün içerisindeki şu uzaklıkların, Bitcoin'de de SP500'de de olan bu uzaklıkların biraz daha yakınlaşmasını ve bize umarım ki traderlar için stop noktalarımıza yakın bazı alışveriş imkanı sağlayabileceğini düşünüyorum. Çarşambaya kadar vaktimiz var. Yine üzerinden geçeriz. Bugün 3 tane ürün değerlendirdik ama 3'ü zaten birçok şeyi kapsıyor. Amerikan 10 yıllıklarla Amerika'ya nasıl bakıldığının, DXY ile artık diğer devletlerin ticaret konusunda sıkıntıya girdiğinin konuşurken Bitcoin tarafında ve SP500 tarafında, yani riskli varlıklar tarafında, altın da bunlardan bir tanesi. Bu destek veya direnç noktalarına biraz uzaklık ve bu iki gün içerisinde başımıza neler geleceğinden bahsettik. Kapatmadan önce bir de petrole bakalım. Çünkü petrolün düşüşü az da olsa bir rahatlama getirmişti bize, hatırlayın.
Burada da hala kırılmamış bir trend olduğunu görüyorum. Tam bir trend değil, bir ortalama alınabilir burada. Bu ortalamayı benim kendim yazmam lazım. Yani biraz eğri. Ben buna tam bir kırıklık diyemiyorum açıkçası. Fakat OPEC'in de fiyatları arttırmak isteğinden, fakat karşılığında Amerika'nın da çok kâr ediyorsunuz düşürün demesinden haberdarız. O tarafta da gaz konusunda bazı çalışmalar var. Hatta bir konuşmamızda belirtmiştik. Rusya sanki Amerika için yaptı bu savaşı. Boruları döşeyip Avrupa'ya gaz getirdi bir yerden Amerika. Bir taraftan silah sattı falan. Yine de OPEC'in arz konusunda bizi aydınlatması, geleceğe yönelik enerji fiyatlarının hangi kademede olacağı, özellikle Dow Jones endeksini, sanayi endeksini çok yakından ilgilendiriyor ve oranın eşliğinde yükselen bir SP500 Nasdaq'ı da içerisinde tetikleyecektir arkadaşlar. Okey, gümüşe bugün bakmıyorum. Daha detaylı bir analiz yapacağız. Kısa bir video olmasını istedim. Yine de çok kısa olduğunu zannetmiyorum videonun. Yarın, diğer gün sadece gümüş, sadece altın, sadece petrol gibi günübirlik analizlerle devam edeceğiz. Özellikle çarşambadan sonra diyeyim. Çünkü o güne kadar ne olacağını, ne olması gerektiğini az çok konuştuk. Destek ve direnç noktalarına yaklaşmış olursak Fed günü, Fed öncesinde belki hemen sonrasında ya da ertesi gün tekrar bir videom olacak. Hem traderlara hem yatırımcılara özel video olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun.